Yeniden dersimize hoş geldiniz. İstatistik dersinde olduğu gibi yine aynı şeyleri söyleyeceğim. Bugünlük biraz kısa geçeceğiz. Siz istiyorsanız işletme becerileri grup çalışması, biliyorsunuz dersimizin adı. İşletme becerileri grup çalışması da e, Profesör Doktor Şerif Şimşek var. İnkılap ya da Gazi Kitap Evi'nden. Onun kitabını alabilirsiniz. Onu da paylaşacağım e, şeyde daha sonraki dokümanlarda. Abdullah Karakaya var, Serhat Soyşeker var, Emel Bahar var. Kitaplar bazıları piyasada tükenmiş herhalde. Siz de istiyorsanız onları o kitaplardan alabilirsiniz. Ya da arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, işletme yönetimi ve işletmelerde sorun çözme, örgütlerde insan ilişkileri, iletişim kavramı ve anlamı, iletişim süreci, iletişim araç ve yöntemleri, örgütlerde iletişim fonksiyonları, toplantı yönetimi, liderlik, sorun çözmede liderliğin önemi, motivasyon, örgütsel motivasyon, örgütsel çatışma, çatışmanın yönetimi gibi e, konuları içeren kitaplara bakın. Yani o içerikleri de paylaşacağım ben e, sizle. Onlar da o şekilde de olabilir. Bunları internetten e, istiyorsanız bulup da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış şeyler. Sonuçta her hafta bunları e, sırası geldikçe e, sizlerle yine paylaşacağım. Şu şeyi de paylaşalım bir. Ee, işletme yönetimi ve işletmenin sorun çözmeden bahsetmiştik. İşte kurumsal çatışma, çatışmanın yönetilmesi, iletişim, toplantı yönetimi, organizasyon grupları, e, temel teknikler gibi. Bu da başka bir kaynağın e, arkadaşlar bir vaka örneği de var. Başka bir kaynağından alınma. Tabii ama biz kendi anlatmış olduğumuz e, planımıza sadık kalacağız. Dediğim gibi isimler, üç tane isim verdim, dört tane isim verdim. O isimleri de yine dokümanlarda paylaşacağım. İsterseniz o isimlere bakın. İsterseniz dediğim gibi o isimleri her hafta e, dokümanlarda paylaşacağım. Biraz sonra her hafta şey yapın, paylaşın, oradan indirin, bakın. Ama benim sizden istediğim arkadaşlar, e, ilk haftanınkini ne yapacağız? İşletme Işletmelerde yönetim ve işletme çözüm, işletmelere sorun çözmeyi önümüzdeki haftaya benim isteğim hem geçen dönemki genel işletme dersinizi biraz da hatırlamış olursunuz. Şöyle bir bakmanız şeye gelirken, önümüzdeki hafta derse gelirken onlardan bahsedeceğim. Birlikte konuşacağız, birlikte tartışacağız. Arkadaşlarımın en azından önlerinde bir doküman olsun ellerinde. Dediğim gibi kitap almak isteyen arkadaşlar önümüzdeki haftaya kadar ismini verdiğim, dört tane isim verdim. O kaynaklardan birini edinebilirler. İsteyen arkadaşlar da dediğim gibi internet ortamından indirebilirsiniz. Telefonunuza indirebilirsiniz, bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Artık yazıcıdan çıktı almak da gerekmiyor. Oralardan bakarak da derse katılım sağlayabilirsiniz. Ee, tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. Canınız nasıl isterse o şekilde arkadaşlar davranacaksınız. Yine istatistik dersinde olduğu gibi e, benim size anlatmamla olacak. Fakat burada şöyle bir şey yapacağım bu derste. Bu derste e, ben kaç kişi alıyor dersi bilmiyorum ama otuz beş kırk kişi alıyor. Yine ara sınavlarla yönelik bireysel bir ödev vereceğim. Ödev herkesin o bireysel ödev hazırlamasını isteyeceğim. Onu da yine e, Office üç yüz altmış beşten e, sizler yükleyeceksiniz. Herkesinki birbirinden farklı ödev olacak. Bir konu vereceğim size, onu birlikte tartışacağız, konuşacağız. O ödevinizi yükleyeceksiniz. Dolayısıyla ara sınavla ödevi ortalamasını ara sınav notu vereceğim. Finalde de sınav yapacağım. Yani bu istatistik dört taneydi, burada üç tane olacak. Ona göre öyle bir e, süreci birlikte götüreceğiz. Evet, sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Yok hocam, teşekkürler.
Yok mu? Berkant nerelerde? Kayboldu mu?
Buradayım hocam.
Berkant, tamam. Geçen derste de söylediğimiz gibi arkadaşlar yine sınıf temsilci arkadaşımız Berkant'mış. Berkant vasıtasıyla e, haberleşiriz. E, onun dışında başka soracağınız, söyleyeceğiniz bir şey varsa e, her zaman dediğim gibi mesai saatleri içerisinde sekiz buçuk beş buçuk içerisinde karşılıklı haberleşiriz. Sizden ricam önümüzdeki hafta gelene kadar arkadaşlar, burada paylaştım az önce, onları da biraz sonra dokümanlara bakarsınız. Orada paylaşacağım tekrar. O konu başlıklarının birincisiyle ilgili bir az da olsa bir, bir bilgi indirin bir yerden, kitap bulun, bakın nasıl, yani nasıl istiyorsanız. Artık ben size şunu şöyle yapın demiyorum. Hepiniz yetişkin insanlarsınız. Geçtiğimiz dönemi bir şekilde geçirdiniz, baktınız nasıl olduğuna, nasıl gittiğine. Alıştınız. Geçen dönemi de bu şekilde ülkemizdeki ve dünyadaki salgın dolayısıyla yapmıştınız. Şimdi de ona göre arkadaşlar bir bakın ne yapacaksanız bir ön hazırlık yapın. Derste yine birlikte konuşacağız. Şimdi de derse katıldığınız, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün de biraz kısa keseceğim maalesef.
Hazırlık çünkü yapmadınız, ne yapacağımızı bilmiyorduk, karşılıklı nasıl, nasıl gideceğimizi. Ama sizden ricam lütfen arkadaşlar gelmeden önce e, işletme yönetimi, işletmenin sorun çözmeyle ilgili lütfen kitap almasanız, alamasanız bile birer doküman indirip çok fazla zamanınızı almaz. Bir üç beş sayfa bir şeyler okumanızı rica ediyorum. Onunla ilgili karşılıklı konuşacağız ve bunlar sizin ilerideki ödevinize ışık tutacak. O yüzden bu önerilerimi lütfen dikkate alın. Soracak da bir şeyiniz yoksa tekrar geldiğiniz ve katıldığınız için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Görüşmek üzere hocam. Allah'a emanet olun.
Sağ olun, siz de emanet olun. Hepinize iyi günler, kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkürler hocam.